Ha, bu ümmetin başka sıkıntıları var. Bu ümmet Hazreti Peygamber'e bir defa okuma yazma bilmeyen adam muamelesini övünerek, göğsünü gere gere savunuyor. Hazreti Muhammed ümmi idi. Ümmi miydi? Tabii ki ümmiydi. Hakkında iki tane ayet var. Araf 157 ve 158'de ümmilik peygamberimizin birer sıfatı olarak yer alıyor. Amenna. Ama ümmi ne demek? Okuma yazma bilmeyen demek. Sayalım ki doğru. Asla doğru değil de sayalım ki doğru. Okuma yazma bilmeyen birine Cebrail Aleyhisselam nasıl oku diyor peki? Madem öyle, madem Peygamberimiz okuma yazma bilmiyor, onun okuma yazma bilmediğini Cebrail Aleyhisselam bilmiyor mu? Niye ona oku diyor? Dalga mı geçiyor? Bakın, anlamadan geçiştirdiğiniz zaman onlarca soru kafanızda yumak olarak birikir. Orada